ÇEŞME BELEDİYESİ tarafından yirmi bir yirmi dört Eylül tarihleri arasında düzenlenecek olan ve karnaval havasında renkli görüntülerle başlayan Çeşme Festivali'nin kortej yürüyüşü Mehmetçik Parkı'ndan başlayarak Cumhuriyet Meydanı'na kadar sürdü. Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Oran'ın ev sahipliği yaptığı yürüyüşe siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda yurttaş katıldı. Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Oran, festivalin açılışına ilişkin gerçekleştirdiği konuşmaya sevgi ve barış mesajlarıyla başladı.
Süregelen sıkıntıların içerisinde müzikle, sanatla, sevgimizle yeryüzüne umut dağıtmak istiyoruz. Çünkü Zülfü Livaneli'nin sözlerinde olduğu gibi inanıyoruz ki dünyayı güzellik kurtaracak ve bir insanı sevmekle başlayacak her şey.
Festivalin Akdeniz temasına dikkat çeken Oran, festivalin dört günlük programından söz etti.
Dört gün boyunca Akdeniz kültürünün tüm yönlerini konuşacağız. Cezayir'den Tunus'a, Lübnan'dan Atina'ya, İspanya'dan Fransa'ya uzanan rengarenk danslarla dünya ünlü sanatçıların şarkılarına eşlik edeceğiz.
Festivalin ilk söyleşisi ise tarihi Aya Haralambos Kilisesi'nde yapıldı. İzmir Akdeniz Akademisi Genel Koordinatörü Yüksek Mimar Çiçek Tezer ve İzmir Akdeniz Akademisi Kurulu Üyesi ve yayıncı Raşit Çavaş, İzmir'i Akdeniz'le çoğaltmak konulu bir söyleşi gerçekleştirdi.
Bir Akdeniz geleneği olan birlikte yaratma ve birlikte eğlenmeyi.
Festivalin ilk gün etkinlikleri Çeşme Amfitiyatro'da gerçekleşen Enrico Macias konseriyle sona erdi.
Mon amour est comme ça. La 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 la.
Akdeniz kültürünün ve geleneklerinin tüm renklerini müziğinde yaşatan dünyaca ünlü Cezayir asıllı Fransız sanatçı Enrico Macias'ın muhteşem performansı müzikseverlere unutulmaz bir gece yaşattı.